Fazla bir şey var mı be abi?
Abi ne yapacağım ben şimdi ya? Var ya babam beni öldürecek ya. Baksana abi nasıl vurdum ya. Komple çizilmiş abi burası ya.
Neyse, cana geleceğine mala gelsin.
Mala gelir yani, bana gelirse sıkıntı büyük.
Kardeşim yani kendi bilmene sevindim ama nasıl becerdim bunu bilmiyorum ki. Kardeşim yani çok mu hızlı geldin?
Ya abi hiç sorma ya. Aniden gaza yüklendim.
Ee?
Vites de gerideymiş.
He, anladım yani. Bugün benim için çok güzel bir gün. Çünkü e, Ford Cargo'mu modifiye edeceğim bugün arkadaşlar. Yani bugün Ford Cargo'yu yeniden e, yapacağım. Biliyorsunuz bir e, araç vardı bunun öncesinde. Bu araç e, tır bir tane gerizekalı tarafından benden alınıyor. Yük yükleye, yüklemeye götürecekler sözde. Tırı alıyor benden, o götürecekmiş. Ben de yeniyim yani, ne bileyim. Ay yavrum, şu yavrulara bak. Neyse işte götürdü, tır yan yatırdı. Ondan sonra yaptırdım. Ondan sonra tır bozuldu abi, tamam mı? Yapan usta adam akıllı yapmamış. Bundan dolayı ne oldu? Tır çöpe gitti. Mecburen sattım. Böyle bir Ford Cargo aldım. Ee, parayı Ford Cargo'ya bastım tamamıyla. Şöyle bir tane güzellik artık benim. on numara beş yıldız bir tır. Ee, o şey vardı. Geçen bölümde bilmiyorum izlediniz mi o bölümü. Frene bastığın anda bir stop ediyordu. Onu da ustaya sordum. Onu da hallettik. Küçük bir e, şanzımanda küçük bir sorun varmış. Onu da halletmiş olduk. Onu da hallettikten sonra büyük sorun olmadı. Çalıştıralım bakalım. Gidelim bakalım. Ustaya doğru gidelim. Bugün randevu aldım. Bugün usta boşmuş. Götürüp tırı bir yaptıracağım. Ee, baştan aşağı yenileyeceğim arkadaşlar tırı. Ee, burada bir akrabam vardı benim. Serpil hala vardı burada benim. Ee, orada geldim kaldım. İstanbul'dayım şu anda. Biliyorsunuz normalde ben Tekirdağ'da oturuyorum. Ee, fakat e, usta, buradaki ustayı çok övdüler bana. Ee, ben de geldim buraya. Ee, arkaya branda falan taktırmak istiyorum ya. Şu dorseye branda takmak istiyorum. Öyle daha güzel olur bence. Zaten taşıdığım yükler de brandaya girebilecek yükler. Yani böyle kum, toprak falan taşımıyorum ki. Ondan dolayı branda istiyorum ben. Ama bakalım. Ee, bayağı da bir para biriktirdim. Şimdi gideceğiz o biriktirdiğimiz parayı harcamaya arkadaşlar. Dayı nereye dönüyorsunuz bilmiyorum ki. Yakında bakarsınız şöyle bir Actros alırım ben de.
Ya, belki bize de nasip olur ya. Neyse önce bir elimizdekini güçlendirelim, daha güzel bir hale getirelim de. Lan aniden gelmesin. Benim olduğumu görsün. Sonra aniden üzerimize falan gelir. Ee, bir de kaza yaparız, daha yaptıramam hatırımını. Sabahın köründe randevu aldım arkadaşlar. Ya dedim boş olduğu zaman hemen bana ver de gelirim ben, sorun yok dedim. Bir gün öncesinden de halama geldim işte, halamda kaldım. Şimdi gidelim yaptıralım bakalım ne olacak. Bakalım. İnşallah istediğim gibi güzel olur. Bayağıdır bunun için para biriktiriyorum bunu yap yapacağım diye. E bundan dolayı da ne oluyor? Ee, biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Ee, aracı kullanırken işte ee, ne bileyim her konuda. Çünkü herhangi bir hasarı yok şu anda aracın ama e, bir hasar sorunu olursa bu sefer bütün parayı motora vermem, şanzımana vermem, kaportaya vermem gerekebilir. Bundan dolayı da e, büyük bir zarara uğrarız. Başladığımız yere yine döneriz arkadaşlar. Çünkü tırı aldığımda, kamyonu aldığımda daha doğrusu herhangi bir sorun yoktu. Sapasağlamdı. İnşallah hep de öyle olur. Ben ustaya hiç gitmedim. Dün telefondan aradım. Sabahın erken saatinde randevu var. Gel dedi. Ee, adresimi filan da at dedim yani, ben bilmiyorum zaten senin yere. Bakalım ne yapacak. Şu ilerisi gösteriyor. Sinyalde verin ben. Yavaş yavaş girelim oraya da. Burası değil. Hem biraz da ileriymiş. Burası sandım la ben. Biraz daha ilerideymişti. Hı, burası galiba. Evet tamam, burası gördüm.
Kapalı mı lan? Ha. Ben dedim bu saatte kapalı olur mu ki lan? Tamamdır, işlerim bitti. Şimdi gidip tırı alabilirim. Arkadaşlar bir e, ustayla iki gündür çalışıyoruz tırı tamir etmek için. Bu e, sabah bitti tır zaten. E, yani ben de birkaç tane işim vardı İstanbul'da. Birkaç tane yere uğradım. İşi hallettikten sonra oradan direkt Tekirdağ'a geçeceğim zaten. İşleri bitirdim. Şimdi kamyonu alacağım. Hem de size kamyonu gösterebilmek adına da videoyu çekiyorum. Yalnız yeni hali var ya, çok güzel oldu ha. Çok bayıldım. Her tarafa led döşedim. Ee, yani çok değişik oldu. Üste branda taktım. Karşıda bak. Bak bak bak, karşıda bize bakıyor bak. Rengi değiştirdim arkadaşlar. Turuncu yaptım. Rengini değiştirdim arkadaşlar Ford Cargo'muzun. Artık Ford Cargo'muz yeni haliyle bu şekilde görünüyor. Ben hemen ışıkları falan her şeyi açayım. Şöyle açtım sizlere arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sesini falan da duyuyorsunuz. Abi dışı çok iyi olmadı mı ya? Çok güzel oldu ya. Yeni jant, yeni şeyler, her şeyi değiştirdik abi. Baksana şuna ya. Bak bak bak. İşte bu şekilde güzel bir şekilde ışıklandırmaları da yaptık. Tabii şimdi aydınlık olduğu için tam da belli etmiyor ama e, ışıkları kapattım, <laughs> akü boşa bitmesin. E şöyle bir branda da çektim arkadaşlar yukarı. Yani e, şöyle çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi brandayı da çektirdim. E, jantlar falan yeni parlıyor. Kendimi görebiliyorum buradan. Şu farların önüne de şey yaptım. E, demir yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşlar da burada. Baştan sona yeniden yaptım ya. Rengi filan. İçinde göstereyim, sonra yola çıkayım ben yavaştan. İçinde sedef kaplama yaptım arkadaşlar. Değiştirdim. Ama onun dışında başka bir şeyle fazla uğraşmadım. Arkadaşlar şu anda saat e, dokuz yirmi bir yani. Birazdan çıkacağım yola. Yola çıkmadan evvel size nasıl gö- göründüğünü de göstereyim dedim. on numara beş yıldız bir hale gelmiş. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iç kabin ışıkları da bu şekilde değişiyor. <laughs> Çok iyi ya.
on numara bir tır oldu arkadaşlar. Ee, şöyle bu jantların e, şeyler de parlıyor. Arkaya geçelim. Arkayı da size göstereyim. Arkada bu şekilde. on numara beş yıldız oldu yalnız ha. İşi de bu şekilde sürekli değişiyor arkadaşlar. Çok iyi ya. <laughs>